Tamamen
3 ay olmadı daha başladı. DSİ yapsa bunu
Bu eserlerden sonra Gürgentepe sizinle gurur duyuyor diyeceğiz yani.
Estağfurullah olacak. Tabii. 300 metre su şey.
Hayır hayır bak.
Karşıdaki ağaca kadar gidiyor.
Gider tabii gözükecek.
Ağacın tepesi adam olacak.
Öyle olacak, gözükecek. Gözükecek.
Buraya önce dikkatli bakın çünkü bu son resmi olacak. Çünkü burası inşallah suyla dolacak ve Akören Göleti'nin barajı olacak. Burası aynı zamanda başta Gürgentepe'ler olmak üzere Ordu'nun güzel bir çekim merkezi olacak. Ve buraya belki turistler gelecekler, sandallar koyacağız. Hem su ihtiyacını karşılayacak, mahallenin, köyün suyunu da aynı zamanda sağlamış olacak. Buradan hem sulamada da kullanabileceğiz. O bakımdan çok güzel bir tesis elde etmiş oluyoruz. Bunu tamamen OSKİ'nin imkanlarıyla, mühendisleriyle, makinalarıyla yapıyoruz. Kendi işimizi kendimiz görüyoruz. Böylece 68 tane de gölet yapmış olduk. Çünkü su geleceğin de en önemli vazgeçilmez unsurlarından bir tanesi. Hayatın vazgeçilmez unsuru. Bunu o garantiye aldığımız için burası yaşanılabilir bir yer olacak Ordu ili olarak da. Hem de su ihtiyacını buradan bütün canlıların, kuzularımızdan, kuşlarımızdan hepsi buradan yararlanacaklar. Hem de güzel bir turistik çekim merkezi olacak. Zaten belediyecilik sadece asfalt yol veya işte çöp toplama değil. Geleceği de görmek lazım. Hiç kimsenin aklına gelmeyen bir şeydi. Bunu yapalım dedik. Yaptık. Daha evvelden de bakanken de DSİ bana bağlıydı. 170'e yakın baraja imza attık. Bunlar işte büyükler de var. Şimdi ordumuza hizmet ediyoruz. Dediğim gibi su ihtiyacı gelecekte özellikle iklim değişikliğinin en önemli sorunlarından bir tanesi olacak. Susuzluk. Bunu böylece önlemiş oluyoruz. Ordu'nun en az 50 yılını sağlamış oluyoruz. Zaten Topçam Barajı'nı yapmakla da bunu yaptık. Onun dışında da şimdi bütün ilçelere, sahilde olmayan ilçelere de göletler yapıyoruz. Bu da hem bir gezi merkezi, çekim merkezi olacak, hem de ekonomiye katkısı olacak ve hayatına vazgeçme unsuru.
Teşekkür ederim.